Şimdi portede üçüncü çizgimize denk gelen Si sesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önceki etütlerde de öğrendiğiniz gibi ilk önce sağ elimiz, sonra sol elimiz, sonra da çift el çalışacağız.
Son, iki, üç, dört.
Şimdi portemizin üçüncü çizgisine denk gelen Si sesini sol elimizle çalıyoruz.
Son, iki, üç, dört.
Si, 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 Si. Şimdi Si sesini çift el çalıyoruz arkadaşlar. Önce sağ, sonra sol elimizle.
Son, iki, üç, dört.
Si, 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 Si.
Son, iki, üç, dört.
Si, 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 Si,
Si, Si, Si, Si, Si, Si, Si, Si, Si. Son, iki, üç, dört.
Si, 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 Si.
Son, iki, üç, dört.
Si, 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 Si.